Uzak bir ormanda büyükçe bir ağacın gövdesine kurulu sevimli bir yer vardı. Orman Postanesi. Bu postane yalnızca mektupları değil, duyguları da taşıyan özel bir yerdi. Ormanın her köşesindeki hayvanlar buraya gelir, sevdiklerine mesajlar yazar, haberleşirlerdi. Postanenin yöneticisi yaşlı ve bilge bir baykuş olan Poti idi. Gözlüklerini burnunun ucuna indirir, mektupları tek tek okur, kimin nereye ne hissettiğini büyük bir dikkatle kontrol ederdi. Bir gün genç bir kaplumbağa olan Toko, elinde buruşturulmuş bir kağıtla postaneye geldi. Çekingen bir sesle, "Merhaba Bay Poti. Bu mektubu yazdım ama gönderip göndermemem gerektiğinden emin değilim." Poti nazikçe gülümsedi. "Duygular içimizde saklandığında ağırlaşır evlat. Paylaştığında hafiflersin. Gönder bakalım, kime yazdın?" Toko kafasını yere eğdi. "Bir zebraya. Adı Luni. Geçen gün yanlışlıkla yuvasını dağıttım. Özür dilemek istiyorum ama yüzüne bakmaya çekiniyorum." Poti mektubu okudu içten, kırık dökük ama sevgi dolu bir mektuptu. Uçan serçeler postası hemen mektubu Luni'ye ulaştırdı. Ertesi sabah postaneye Luni geldi. Elinde bir cevap vardı. Gözleri parlaktı. "Toko'ya teşekkür etmek istiyorum. O kadar dürüst ve nazik davranmış ki yuvamı beraber yeniden inşa edebiliriz." Bu ormanda küçük bir dalga yarattı. Hayvanlar birbirlerine mektup yazmaya başladı. Bir sincap kışın yiyeceklerini paylaşan kirpiye teşekkür etti. Bir geyik uzun süredir görmediği annesine mektup yolladı. Küçük bir fare arkadaşlarına onları ne kadar sevdiğini yazdı. Poti her mektubu okudukça gözlüğünü siler. "İletilen her duygu ormanı biraz daha güzelleştiriyor," derdi. Fakat bir gün postaneye hiç mektup gelmedi. Sessizlik her yeri sardı. Poti merakla dışarı çıktı ve ne görsün? Tüm hayvanlar bir araya gelmiş, ellerinde fenerler ve pankartlarla "Teşekkürler Bay Poti" yazılı bir kutlama hazırlamıştı. Toko öne çıktı. "Sen bize sadece mektup göndermeyi değil, duygularımızı paylaşmayı, affetmeyi ve bağ kurmayı öğrettin. Senin sayende orman artık sadece bir yer değil, bir yuva oldu." O gece ormanda ilk kez ışıklar sönmedi. Gökyüzünde yıldızlar parladı, serçeler şarkılar söyledi. Ve Poti kalbinin derinliklerinde hissetti. Bazen bir zarfın içinde en değerli şey sadece bir kelimedir.